Arkadaşlar selam, nasılsınız? Arkadaşlar bugün çok rüzgar var vallahi zor, zor geldim oraya kadar ya evden. Şu anda zor duruyor. <laughs> Rüzgar fena. Arkadaşlar Şamlar'a geldik. Bugün bu göl etrafından eski Osmanlı barajı var. Vallahi biraz fazla su var ama şu kenarlardan gitmeye çalışacağım. Biraz tırmanacağız, bisikleti elimize alacağız. Orman içinden sonra tekrar orman içinden devam edeceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar, biz nasıl maceralar bekliyor. Devam. Be. Hop. Hoppa. Oh. Vallahi çıktım. Bayağı dikmiş. Haydi. Bugün kalın lastiklerimi taktım. 2.40 lastikleri taktım arkadaşlar bugün. Abi dişleri görüyor musun? <laughs> Arkada da 2.40 var. Arkada her zamanki gibi Maxxis. Ön tarafta Schwalbe'nin lastiği var. İkisi de 2.40. Ön taraf biraz daha böyle virajlar için. Arka taraf biraz daha sık dişli. Oh. Devam. Nereden? Heh. Şuradan bir yol var. Bu mu yol var dedim. Ah. Arkadaşlar bu lastik tam burası için. Of. Çok rüzgar var.
Gidiyoruz da inşallah çıkabiliriz buradan. Şurada ileride barajın seti var. Bazen orası suyla dolayı çıkamıyoruz. Bakalım. Çok zevkli be. Ah. Geldiğimiz yol çok güzel. Bu lastikler çok güzel tutunuyor burada. Kesinlikle böyle yerlerde abi kalın lastik işe yarıyor. Yani özellikle 2.40 lastikle 2.20 arasında kullandığında çok fark hissediyorsun. Bariz fark var. Şu köşeye döndük mü orada çok su birikiyor. Burası yükseliyor. O zaman geçiş olmuyor. Bakalım geçiş var mı? Bakacağız şimdi. Biraz yürüyelim. Ah, çok rüzgar var. Zor duruyorum dengede. Tamam arkadaşlar, şu setten geçeceğiz. Karşıdan orman içinden devam edeceğiz. Re re re. Böyle bir yerden geçiyoruz.
Su buradan geliyor. Baksanıza arkadaşlar. Su nereden akıyor ya? Çıktık arkadaşlar. Böğürtlen dolu buralar. Görebiliyor musunuz? Yiyelim biraz. Of, çok güzel. Ah. Çok rüzgar var ya. Uçabilirim herhalde. <laughs> Şimdi orman içine gireceğiz. Çok güzel oralar. Arkadaşlar insan bazen bu sessizliği arıyor. Bakın sessizliğe bakın. Sadece rüzgar sesi var. Harika. Bu rotadaki en dik yokuş ve en bozuk yol burası. %16 eğim var. Biraz düzlüğe çıktık. Bayağı güzel tırmandım az önce. 150 metre irtifa topladım. Şimdi iniş çıkış yapacağız.
Selamünaleyküm. Yoldan çıktı. Oh be. Güneşte geldim biraz. Terledim. Şimdi orman içine giriyoruz arkadaşlar. En sevdiğimiz yerler. Tırmanacağız şimdi. Bir tane su kaynağı vardı. Dere gibi akıyordu arkadaşlar. Kaynak suyu temiz. Orada elimi yüzümü yıkarım dedim de kurumuş. Ah, yandım şu anda. Bir tane daha çeşme var yukarıda. Geçen geldiğimde o da kurumuştu. İlk matara bitti arkadaşlar. Oh, takalım bunu yerine. İkinci mataraya geçtik. Bu beni bayağı idare eder ama yokuş çıkacağımız için çok içiyorum.
Su o kadar sıcak ki bu arada. <laughs> Banyo suyu gibi aynı su. <laughs> Çok sıcak. Oh, hadi devam. Of. Şu anda kaç? Eğim bakayım. %10. En dik sanırım şurasıydı. Evet bakayım yüzde kaç burası? 15, 16, 16. Abi bak. Şu var ya, bir yapıştığı zaman çıkmıyor. Aha, yapıştı. Uy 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 uy. Formamı da yırtıyor ya. Oh, çıktık. Burada çok fazla sarmaşık var. Ama en sevdiğim yol da burası. Müthiş buranın manzarası. Yavaş gideyim, burası çok iyi. Harika. Hoppa. Çok iyiydi be. Sarmaşıklar yine. Buradan yavaş geçeyim. Felaket can yakıyor sarmaşıklar abi. Kolumuna moluna takıldığı zaman yırtıyor resmen. Oh. Müthiş. Oh.
Oh. Tahtayı kırdım. Hoppa. Çok güzel be. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Benim şu anda salyalarım akıyor. <laughs> Hop. Çok güzel be. Burası daha güzel bir yoldu da. Burada arkadaşlar ormanı kesiyorlar. Neden bilmiyorum ama. Bakın göstereyim size. Abi o kadar çok kesmişler ki bakın. Yukarıyı kesmişler. Burayı komple kesmişler. Sesler geliyor, hala kesiyorlar. Sesler geliyor. Ha, sebep ne acaba? Ben bir yere yakalamıştım burada bir ormancı abi. Gençleştirme çalışması yapıyoruz dedi. <laughs> İnandınız mı? <laughs> Sonra ben ne yaptım? İBB'yi aradım. Fotoğraf attım WhatsApp'tan. Vallahi bir cevap gelmedi. Konum bile attım. Orman işletmelerini aradık. Bizim bilgimiz yok dediler. Kim kesiyor abi o zaman burayı? He? Yani şuraya bak. Biçmişler her yere. Of. Haydi devam.
Aa, sarmaşık yardı. Of arkadaşlar. Mola vereceğim biraz. Buradan devam edeceğiz. Buradan geldik. Ah, bir şeyler yiyelim. Bakalım bugün cepte neler var. Bir adet <laughs> gözlük. Abi bugün atom getirdim. Bir dakika. Atom dediğimde şey ya. İsmi neydi bunun ya? Bir dakika. Yazıyor mu bakayım? Cezerye he. Ah. Bak abi. Of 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 of. Biraz da böğürtlen toplasaydım içine böğürtlen koysaydım tam olurdu. <laughs> Bir tane de top kek var arkadaşlar. <laughs> Reklam yapıyoruz sanki. Çok güzel bir tur oluyor ya. Vallahi sadece birazcık bugün ayaklarımda çok güç yok. Nedense böyle kendimi biraz güçsüz hissediyorum. Yokuşlarda biraz bugün nedense böyle kötüyüm. İdare ediyoruz bakalım. Arkadaşlar dinlendik. Bayağı bir terimiz de kurudu. Haydi devam edelim. Ay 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 ay. Kaç kilometre olmuş bu arada arkadaşlar? 32,5 kilometre olmuş. Tam 2 saat. 700 metreye yakın tırmanış yapmışız. Devam. Haydi. Hoppa.
Şimdi ileriden tırmanış var. Piknik alanına tırmanacağız. Oradan da eve doğru yol alacağız. Of, yoruldum arkadaşlar. Suyum da bitti. Yokuştayım. Şu yokuşu çıktıktan sonra piknik alanına geleceğiz. Orada vallahi yıkanacağım. <laughs> Kafamı mafamı her yerimi yıkayacağım. Çok terledim. Çok sıcak hava. Bir de çok yokuş çıkıyorum ya. Yani bugün bir de yorgunum. 34 kilometre oldu. Daha 700 metredeyim hala. Toplamda yani tırmanışım 700 metre. İrtifa kazanmışım. Herhalde eve gidene kadar 1000 olacak. Devam. Oh. Mis. Vallahi. Oh. Çok güzel geldi. Makine canavar. Bugün lastiklerin hakkını verdik. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video burada sonlanıyor. Asfalta çıkacağım buradan. Çok rüzgar var ama rüzgar arkama alacağım, o güzel. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Like atın arkadaşlar lütfen. Rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.